Merhaba Karegen nokta com kullanıcıları. Bu videoda sizlere Karegen nokta com kullanıcı paneli üzerinden eposta hesabı tanımlama işleminin nasıl yapılacağını anlatacağız. Karegen nokta com kullanıcı paneline giriş yapın. Sol kısımda bulunan Hizmetlerim sekmesine tıklayın. Eposta hesabı tanımlamak istediğiniz hosting hizmetinin sağında bulunan Yönet butonuna tıklayın. Hizmet detayları sayfasının altında bulunan Karegen nokta com Hosting yönetim panelindeki eposta hesapları butonuna tıklayın. Sağ üst kısımda bulunan eposta hesabı ekle butonuna tıklayın. Eposta adresi bölümüne oluşturmak istediğiniz eposta adını yazın. Parola bölümüne en az sekiz karakterden oluşan şifre yazın. Şifre oluştururken büyük harf, küçük harf, sayı ve özel karakter kullanmaya özen gösterin. Kota bölümüne yazacağınız boyut mail adresinin sunucu üzerinde kaplayacağı maksimum alanı temsil eder. Sınırsız bölümü işaretlediğinizde kotayı devre dışı bırakmış olursunuz. Mail kotası sınırsız gözükse de kişisel hosting paketlerinde bu sınır yüz megabayt iken bireysel hosting kullanıcıları için sınır iki yüz elli megabayttır. Kurumsal hosting kullanıcıları için ise herhangi bir sınır bulunmamaktadır. Oluştur butonuna tıklayın. Eposta tanımlama işlemini başarıyla gerçekleştirmiş olduk. Tanımlı ve kullanılmayan eposta adresini silmek için ise eposta hesapları butonuna tıkladıktan sonra eposta hesapları sayfasında tanımlı e-mail adresleriniz listelenecektir. Silmek istediğiniz eposta adresinde önemli bilgilerinizin olup olmadığını kontrol ettikten veya yedeğini aldıktan sonra onay vermenizi tavsiye ederiz. Eposta silme işlemi geri alınamayacağından mailinizdeki tüm bilgiler silinecektir. Silmek istediğiniz eposta adresinin sağında yer alan çarpı simgesine tıkladıktan sonra silmek istediğinize emin misiniz onay penceresi ekrana gelecektir. Onay vermek için sil butonuna tıklayın. Eposta silme işlemi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.